İYİ Parti Genel Başkan Meral Akşener otuz Temmuz Cumartesi günü Bandırma ve Susurluk'ta esnaf ziyaretleri yaptı ve Balıkesirli vatandaşlarla buluştu. Akşener'in bu ziyaretleri sırasında, Genel Başkan Yardımcıları da Balıkesir'deki S T K'ları ziyaret ettiler. İyilerin bu ziyaretleri sırasında, Kalkınma Politikaları Başkanı ve Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Ümit Özlale ile Ekonomi Politikaları Başkanı ve Genel Başkan Yardımcısı Bilge Yılmaz da Balıkesir'e teşrif ettiler. İYİ Parti Balıkesir İl Başkan Yardımcıları, Kalkınma Politikaları Başkanı Mehmet Çalık ile Kırsal Politikalar Başkanı İbrahim Koçman eşliğinde Balıkesir Ziraat Odası Başkanı Sami Sözat ve yönetimi, Balıkesir Ticaret Borsası Başkanı Ersin Erdoğmuş ve yönetimi ile Balıkesir İli Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği Başkanı Hasan Çetin ve yönetimi ziyaret edildi. Bu ziyaretler sırasında sorunları dinleyen Profesör Doktor Ümit Özlale ve Profesör Doktor Bilge Yılmaz, aynı zamanda İYİ Parti'nin kalkınma ve ekonomi politikalarını anlattılar.